Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Haziran ayının ortasına geldik. yedi Aralık günü sizlere bahçelerinizde yetiştirdiğiniz limon ve portakal meyvelerini uzun süre bozulmadan nasıl saklayabilirsiniz anlatmıştım. Ve Haziran ayının ortasına geldik. Yani altı aydan fazla bir süre geçti arkadaşlar. altı aydan fazla hiçbir koruyucu önlem uygulamadan sadece basit bir yöntemle bu meyvelerimizi saklamayı başardık. Şimdi o yedi Aralık günü yaptığımız uygulamayı izleyelim. Ardından Haziran ortasındaki sonucu birlikte gözlemleyelim. Bahçeye geldik arkadaşlar. Limon meyvelerimiz şu şekilde olgunlaştı. Gayet de güzel oldular. Limon meyvem yedi veren olduğu için bakın burada büyümeye çalışan küçük meyvelerim var. Burada onlardan çok daha küçük olan meyvelerim var. Ve çiçek tomurcuğu da vardı arkadaşlar. Yani yıl boyu meyve veren güzel bir limon çeşidim var. Limonun su oranı ve lezzeti, aroması çok güzel. Şimdi bu olgunlaşmış limonlar nasıl toplanır onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ilk önce limon toplarken limonun sapını şu şekilde yukarıdan kesiyoruz. Ve makası limonun kabuğuna değdirmeden tırnak bırakmayacak şekilde şu şekilde de sapı kısaltıyoruz ve limonu bu şekilde toplamış oluyoruz. Bütün limonları bu şekilde tek tek topluyoruz arkadaşlar. Ve kesinlikle bir yara, bir bere olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Örneğin toplarken şöyle kuru bir dal limonumuzu çizdi. Bu çizilmiş limonu kesinlikle yatağa vurmayın arkadaşlar. Ya da bu limon yere düştü. Düştüğü noktadaki o eziklik çürümeye sebep olacak. Kesinlikle düşen limonu yatağa vurmuyorsunuz arkadaşlar. Ya da toplama sırasında limonunuza bir çöp şu şekilde saplandı ve battı. Bu çöpü çıkardınız. Kesinlikle bu yara almış limonu yatağa vurmuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar toplarken dikkat edilmesi gereken en temel kurallardır. Şimdi bu limonu iptal edeceğim. Taze tüketeceğim ve diğer limonları anlattığım kurallar çerçevesinde birer birer toplayacağım ve yatağa vurmaya hazır hale getireceğim arkadaşlar. Limonlarımızı topladık. Şimdi bu limonlarımızı birer birer ya da ikişer ikişer buzdolabı poşetine saracağız ve başka bir kasada muhafaza edeceğiz. Şimdi şöyle bir tane buzdolabı poşetini alıyoruz.
Poşet büyük olduğu için limonumuzu en dibe yerleştiriyoruz. Üst kısmından şu şekilde birkaç tur çeviriyoruz. Sonra diğer limonumuzu üstteki boşluğa yerleştiriyoruz. Dediğim gibi siz orta boy bir buzdolabı poşeti kullanırsanız bu işlemi yapmanıza gerek kalmaz. Her bir poşete bir limon koyar ve şu şekilde saklarsınız. Burada limonlar birbirine temas etmiyor. Çünkü arada poşetin oluşturduğu bir yalıtım var. Aynı şekilde bütün limonlarımızı bu şekilde poşetleyeceğiz. Yalnız az önce söylemediğim önemli bir nokta daha var arkadaşlar. Limonlarımızı toplarken şu şekilde bir miktar dal parçasını da keserek toplayalım. Eğer limonu direkt bu şekilde kökten kesersek şuradaki meyve sapı bitkide kalıyor ve burada meyvenin var olduğunu zannederek buraya besin harcamaya devam ediyor. Ve burada şişkin bir meyve sapı oluşturuyor. Meyve olmamasına rağmen bu sebeple şöyle bir dal parçasıyla birlikte kesiyoruz ki kesinlikle meyve sapları dal üzerinde kalmasın arkadaşlar. Aynen şöyle birkaç örnek daha göstermek istiyorum. Bakın dalın küçük bir kısmını almışım ve limonumu yatağa vurulur hale getirmişim. Bu dal parçası zaten ağaçta kalsa ağaca yük olacak. Aynı şekilde burada bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. Şu gördüğünüz meyve sapı kesinlikle ve kesinlikle limonun üzerinde kalacak. Yani bunu tırnakla çıkartmaya çalışmayalım. Bunun buradan çıkması demek çürümeye meyletmenin başlaması demek arkadaşlar. Onun için şu küçük sap burada kalıyor. Ve bu şekilde limonlarımızı hasat ediyoruz. Dediğim gibi meyve sapını ağaçta bırakmıyoruz. Küçük bir dal parçasıyla birlikte hasat ediyoruz. Ve ardından bu limonlarımızı poşetleriyle buluşturup yatağa vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün limonları tek tek poşetliyorum. Yatağa vurma işlemini tamamlamak üzereyiz. Ben az önce ikişer tane koydum poşete ama şöyle dip kısımlarını kullanarak dibe iki tane, şöyle birini sağa çeviriyorum. Diğerini sola çeviriyorum. Ve üst tarafa da bir tane limon koyuyorum. Yani bir poşete üç tane de sığdı arkadaşlar. Dediğim gibi elinizdeki poşet neyse onu da değerlendirebilirsiniz.
Ve böylece limon nasıl yatağa vurulur tamamlamış olduk. Peki bu yatağa vurduğumuz limonlar nerede, nasıl muhafaza edilir? Arkadaşlar nispeten serin bir yer olmasını tercih edin. Yani sıcak bir oda köşesi kesinlikle tavsiye edilmez. Bir depo gibi, bir ambar gibi yerde, gölge bir yerde, serin bir yerde inanın Haziran ayına kadar dayanacaktır bunlar. Mayıs ayını çok rahat çıkaracaklar ve Haziran ayına kadar dayanacaklar. Eğer bahçenizde limon sirkülasyonu devam ediyorsa siz bahçedeki limonları günlük tüketirsiniz ve bundan sonraki limon olmayan mevsimlerde kullanmak üzere de bu şekilde yatağa vurursunuz arkadaşlar. Pazardan alınan limonlarla yatağa vurulur mu? Onun bir garantisi yok arkadaşlar. Fire verme ihtimali çok fazla. Siz yani on kilo limon alırsınız, yatağa vurursunuz. Geriye belki dört kilosu kalır, beş kilosu kalır, belki de sekiz kilosu kalır. Yani onu toplayan kişi limonu ne kadar az üzmüşse, az zarar vermişse o on kiloluk limonda başarı şansınız artar. Ama mutlaka birkaç tane fire verir. Ben yıllardır bu şekilde uygulamaya devam ediyorum. İnanın tek bir tanesi dahi çürümeden Haziran ayını görüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi limonlarımızı birer birer özenle topladık ve özenle poşetlerine sardık ve altı ay bozulmadan saklanmasını sağladık arkadaşlar. Şimdi son kalan limonlarımızın durumunu göstermek istiyorum. Bakın burada küçük olan limonları ikişerli üçerli poşetlere sarmıştım. Ve limonlarda yüzde yüz başarı var arkadaşlar. Portakallarda da durum çok güzel ama portakalda görünmeyen Akdeniz sineği yarasından dolayı fire verdik. Ve şöyle göstermek istiyorum bir tane portakalı. Bakın poşetini yırttık. Aldık. Sanki dalından yeni kopmuş gibi arkadaşlar. Limonu da şöyle yapıyoruz. Bir tanesini kesmek istiyorum. Bazı durumlarda limonların ortasında kararma ve çürüme başlıyor. Şöyle gösteriyorum. Bakın limonun ortasında herhangi bir kararma, çürüme de yok. Yani her şey yolunda arkadaşlar. Anlattığım yöntem, uyguladığım yöntem gerçekten çok kolay ve başarılı bir yöntemdir. Bu yöntemi sizler de narenciye meyveleriniz olgunlaştığında kolaylıkla deneyebilirsiniz. Ve inşallah benim gibi Haziran ayına kadar saklayabilirsiniz. Saklama koşullarını tekrar hatırlatmak istiyorum. Serin ve ışık almayan bölgede altı aydan fazla rahatlıkla dayanır arkadaşlar. Zaten uygulamanın nasıl yapıldığını az önce izlediniz. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.